Deli feryat etse sehere karşı, fırtınalar kopar, yeli dokunur. Deli uzanırsa bir baştan başa, kolu yetişmezse eli dokunur. Delidir dağlara çıktığı yeter, delidir ocağı yaktığı yeter. Deliler konuşmaz, baktığı yeter. Deli kelam söyler, dili dokunur. Deliler aşk ile yanar dolanır. Bu alemi bomboş sanar dolanır, ateşin içinde döner dolanır. Közü yakmaz ama külü dokunur. Deliler el açar çıkar divane, Sefai'nin özü deli divane. Deli meczup olur, deli divane, deli bergüzardır, deli dokunur. Delilerle iyi geçinmek lazım. Bizde de Allah bereket versin. O yandan say 40 kişi, bu yandan say 40 kişi dolu. Ama atın iyisine doğru, yiğidin iyisine deli derler.